Eğlencenin eğlenceli içeriklerine hazır mısın? O zaman baş... Oğlum benim omuzlarım niye böyle ya? O zaman başlıyorum. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynayacağım arkadaşlar. Ee, kamerayı kapatalım daha iyi görmeniz için. Evet. İlk önce Planet Smash diyelim. Bunun ana ekranı bir yıl önce falan böyle değildi. Evet. İlk önce dondurucu soğuk. Türkiye nerede? Brezilya burada. Na burada Türkiye. İlk önce Türkiye'yi öldürelim. Evet. <laughs> Şimdi hoppa. Bu ne karşım? Dur arkadaşlar, gülen surat çizeceğim ha. Size bir soracağım, pardon. Ononu. Selamun aleyküm ay. <laughs> Yuh oğlum bu ne? Heh. Bunlar gözleri arkadaşlar. Pardon, yok cimriz. Şuraya da bir şöyle. Evet. Şöyle. Ee, aynen karşım ne yapacak bu? Hadi ama kardeşim, yarına mı vuracaksın herhalde yarına. Şu hala vurmadı. Her yere vuruyor bu. Okey. İlk önce bir hepsini bir deneyelim. Şöyle bir şey yapalım bak. Bunu restartlayacağız. Reset. Aynen. Her tarafını koruma altına alacağız. Bak şurayı, şurayı, şurayı. Bir on x falan şuraya. Evet. Öldürdük dünyayı. Harbiden de şöyle şuralara da e, koyarsak. Ama koyulmuyor daha fazla. Şu işte koyulmuyor. Neyse arkadaşlar, çok da önemli değil. Kara delik koyarsak ne olacak?
Hiçbir şey olmuyor. Evet, şöyle. Her yere şu bombalardan. Bu kamera ahirete mi geldik diyor. Bu ne? Evet, her yeri bombalayacağız. Anam, oğlum bu ne? Oo, fena. Evet, dünyanın içinden geçtik arkadaşlar. Hala ölmeyenler var. Net N P C abi. Aa, hala yaşayanlar var. Al hadi biraz ya bir var. O alan tekte kalkan kırıyor. Bu ne? Biraz da buz. O. Evet. Diyelim ki şunu bastık. Ne olacak? Şunun üstüne. Basılmıyor. Ha, şu. Basalım. Hiçbir şey mi yapamıyorum ya? Şunu yapalım. Allah. Oo. Bu fena yaptı. Bu glitch mi oğlum bu? beş yüz elli iki yaşayan var. Hala şuralarda büyük ihtimal. Şuradan şöyle roket. Hala yaşayanlar var. Nerede yaşayabiliyor? Ben biz onu bir öğrensek. Bir dakika, bu bunu tek de alır mı? Alıyor. Abi net net öldüler. Aga hiçbirinin mi canı gitmiyor? yedi milyar kişi öldürdük. Ha şurada işte. Evet. Ya koca şeyden bir kişi mi ölüyor ya? Diğerlerinde burada. Değil. Ha, buradalar işte. Arkadaşlar tekte indirmek istiyorum. Sıfır kişi. Tüm dünya yok edelim. Bak bununla falan yok olmaz arkadaşlar. Bakın alacaksınız şunu. Olan bu değil, pardon. Bu muydu? Bu da değil. Aa, biz bunu kullanabiliyoruz. Anam. Hayır, bu dünyayı iyileştirdi. Hayır. Neyse arkadaşlar hemen. Oğlum nerede bu? Ha şu şu. Kanka şaka mı geçiyor? Dalga mı geçiyorsun? Aga tüm dünyayı yok ediyordu neredeyse. O nerede? Bu mu? Ha, şu mu? Yo. Uzay gemisini ağlattı var. Yalnız arkadaşlar çok keyifli. Aha. Arkadaşlar tüm dünya yok oluyor. İzleyin. Tüm dünya yok oluyor. İzleyin. Sıfır kişi yaşıyor. Tüm dünyayı yok edeceğiz. Sadece elektrikle. Evet. Yok ki sen de vizyon. Sizi bir soracağım, pardon. Öldür. Al abi. Oğlum hala bu kalkan yıkılmadı mı be? Adam gibi adam. Oğlum yıkılmıyor lan. Yıldırımlar buna çok da bir şey yapamıyor galiba. Lan. Evet. Diğerini glitch'le hallederiz. Lan glitch de çok bir şey yapmıyormuş. Yalnız arkadaşlar harbiden de iyi. <laughs> Hmm. Aga bunu nasıl yüzde yüz yapacağız? Çok merak ediyorum ya.
Bu işte ya. Oğlum. Na. Aga. Neyse arkadaşlar, ben bitirdik sayıyorum. Aa! Yoksa evinize gelip sizi yakalarım. Hadi görüşürüz. Bye bye.